Bu konuyu konuşacağımız aklımın ucundan bile geçmezdi ama durum ciddi. Evet, söylenenler bir bir gerçekleşmeye başladı ve Twitter neredeyse kapatılmanın eşiğine geldi. Tabii ki kapatılmaz, yani muhtemelen başkasına devredilebilir, hisse satılabilir falan, bunlar olabilir. Fakat ne kadar kitle kaybederse kaybetsin kapatılacağını düşünmüyorum. Ama şu anda batışta, yani inanılmaz bir batışta. Bu durumdan nasıl kurtulacağı hakkında bir fikrim yok ama zamanla bunu göreceğiz yani. Sonuçta Elon Musk bu. Sağ solu belli olmaz. Biliyorsunuz ki Twitter geçtiğimiz günlerde kırk dört milyar dolar karşılığında Elon Musk'a satılmıştı. Elon Musk Twitter'ı satın aldıktan sonra Twitter zaten ciddi bir reklam kaybına uğramıştı. Yani dünyada gerçekten Elon Musk'ı sevmeyen birçok insan varmış, bunu da görmüş olduk. Elon Musk ise günlük dört milyon dolar kaybettiği için bunun hıncını kullanıcılardan çıkarmak istedi. Ve mavi tiki sekiz dolar yapmıştı. Bu sayede artık mavi tiki sadece sekiz dolara alabiliyordunuz. Ve böylelikle birçok insan ünlü insanların adına sahte hesaplar açmaya başladılar. Ülkelerin cumhurbaşkanı adına açılan sahte hesaplar, Roblox'un adına açılan sahte hesaplar, Microsoft'un adına açılan sahte hesaplar. Kısacası Twitter'da artık kim ünlü kim değil ayırt edemez olduk. Çünkü ünlü olan insanlar da parayı basan insanlar da mavi tike sahipti. Bununla alakalı zaten bir video yapmıştım. Sonrasında olaylar kötüye gitmeye devam etti ve Elon Musk getirmiş olduğu bu uygulamayı kaldırmak zorunda kaldı. Twitter yüzünden zarar ettiğini öne süren firmalar ise Twitter'dan reklamlarını çektiler. Yani zaten Elon Musk'ın geldiği günden beri bayağı bir reklam kaybı vardı. Bu olaydan sonra reklam kaybı iki katına çıktı. Ve şu anda firma kim bilir kaç milyon dolar zarar ediyor. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Elon Musk Twitter'ı satın aldıktan sonra ilk yaptığı iş çalışanların yarısını kovmak olmuştu. Şu anda Twitter zarar ettiği için hala insanları kovmaya devam ediyor. Bu her ne kadar size iyi bir şeymiş gibi gözükse de aslında kötü bir şey. Çünkü bu yüzden şu anda Twitter'da birçok açık ve birçok bug bulunmakta. Mesela telif sistemi şu anda çalışmıyor. Telif sistemine bakan bir çalışan olmadığı için telif sistemi bozulmuş durumda. Hatta bir kullanıcı Hızlı ve Öfkeli filmini elli tane tweetten oluşan bir flood'la paylaştı. Normalde Twitter'ın botları bunları algılar ve kaldırırdı. Fakat bunu kaldırmadılar. İşler iyice boktan bir hale gelince Elon Musk son çareyi ünlü insanların hesaplarını açmakta buldu. Bu isimlerden bir tanesi de Trump, yani Amerika'nın eski cumhurbaşkanı. Buna tabii ki kendisi karar vermek istemedi ve on beş milyon insanın katıldığı bir anket sundu. Anketin sonucu yüzde elli iki ile evet çıkınca Trump'ın hesabı açıldı fakat bu birçok insanın hoşuna gitmedi. İşte bardağı taşıran damla da tam olarak burada oldu. Konuyu anlatmaya devam etmeden önce size ufak bir sponsorumdan bahsetmek istiyorum. Sponsorumuz Grand R P'yi zaten biliyorsunuz. Yakın zamanda canlı yayınlara da başlayacağım. O yüzden şimdiden kayıt olun derim. Eğer ki aileye katılmak istiyorsanız tabii ki. Grand R P bir rol yapma sunucusu. İsterseniz polis, isterseniz itfaiyeci, isterseniz de çeteye katılıp veya kendi çetenizi kurabiliyorsunuz. Oyun size birçok seçenek sunuyor. Oyuna özel birçok eşya ve üç yüz elliden fazla da araba var. Benim linkime kayıt olduğunuz zaman da size özel hediyeleri kazanma şansınız var. Oyunun hile koruması inanılmaz derecede çalışıyor. Hiçbir şekilde hile sorunu yok ve toksik oyuncular bu sunucuda barınamıyor. Admin ekibi gerçekten sağlam çalışıyor. Kayıt olması ise çok basit. Açıklama kısmına koyduğum linke tıklıyorsunuz. Gerekli bilgileri giriyorsunuz ve bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık R P yapmanın tadını çıkartabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum.
Link açıklamada. Trump'ın hesabı açıldıktan sonra Twitter inanılmaz derecede bir çöküş dönemine girdi. Gelirler gün geçtikçe düşüyor ve Twitter zarar ediyordu. Hatta öyle ki Elon Musk bu olayla dalga geçti. Twitter batıyor, Twitter'ı kapatacağız, Twitter'ı şöyle yapacağız gibisinden paylaşımlarda bulundu. Elbette bu paylaşımları yaptıktan sonra insanların kafasında bir soru işareti kaldı. Acaba Elon Musk'ın planları mı var? Elon Musk bilerek mi bunları yapıyor? Fakat her ne kadar insanların bir kısmı Elon Musk'a güvense de Twitter gibi platformlarda önemli olan şey sadece para değildir. Kullanıcıların bu platformu sevmesi lazım ki kullansınlar. Hele ki kullanıcıların birçoğu şu anda Elon Musk'ı sevmiyor ve bu yüzden terk ediyorlar. İşte bu Elon Musk'ın büyük bir sorunu olacak aslında. Parayla kullanıcı satın alamazsın. Ama Elon Musk'ın başka fikirleri varmış gibi görünüyor. Öyle ki yakında içerik üreticilerine Twitter'da video yüklemeleri için bayağı bir para verecekmiş. Böyle söylentiler var. Ama güncel duruma bakacak olursak Twitter her geçen gün daha da fazla kitle kaybediyor. Daha da fazla firma Twitter'daki reklamları kesiyor ve Twitter'ın para kazanacak bir yeri kalmıyor. Twitter bildiğiniz gibi ücretsiz bir platform ve ücretsiz platformlarda para kazanmanın üç yolu vardır. Birincisi reklam vermek, ikincisi insanların bilgilerini satmak ki emin olun bunu her firma yapıyor. Hani bazen telefonlarınıza saçma sapan S M S'ler geliyor ya, işte bunun sebebi sizin bilgilerinizin satılmış olması ve maalesef bunu yapabilecek bir şeyiniz yok. Bunu herkes yapıyor. Üçüncü yol ise üyelere ücretli içerikler de sunmak. Bunlar mesela ne olabilir? Atıyorum YouTube. YouTube diyor ki eğer ki reklam görmek istemiyorsan YouTube Premium satın al. Ve siz de YouTube Premium satın aldığınız zaman sizin üzerinizden YouTube para kazanmış oluyor. YouTube Premium'unuz yoksa bile yine sizin üzerinizden para kazanabiliyor. Çünkü reklam izliyorsunuz ve sizin reklam izlemeniz YouTube'a para kazandırıyor. Twitter bana göre ücretli bir içerik sunarken hata yaptı. Mavi tiki sekiz dolar yapmamalıydı. Premium gibi bir şey getirebilirdi. Fakat bu Premium'un özelliği mavi tik olmamalıydı. Mesela isimlerimizin yanında bir rozet falan olabilirdi. Bizim üye olduğumuzu gösteren bir rozet. Böyle bir şey olabilirdi. Fakat tik getirmek işte bu Twitter'ın sonunu getiren hamle oldu. Ve bunlar sadece iyi günler. Twitter'ı çok daha kötü günler bekliyor. Çünkü Hive Social adındaki bir uygulama şu anda çok popüler ve şimdiden milyonu aşkın kullanıcıya sahip oldu bile. Hem de bunların hepsi aktif kullanıcılar. Birçok uygulama da Twitter'a rakip olmaya çalışıyor. Uygulamalar neredeyse Twitter'la aynı. Hatta görünümü bile Twitter'a benziyor. Bu yüzden elbette Twitter kullanıcıları başka bir platforma geçerlerse eğer yabancılık çekmeyecek. Peki Twitter kapanırsa üzülür müyüm? Yani çok da fazla üzülmem. En azından aktroller aç kalır. Bu da bizim bir nevi işimize gelir yani. Zaten kendilerini görmekten yeterince bunalmıştım. Ama bir yandan da üzülüyorum çünkü bu platforma çok alıştık. Eğer ki gerçekten insanlar bu platformu kullanmak yerine başka bir platforma geçiş yaparsa elbette biz de geçiş yapacağız. Ama orada da bu bahsettiğim durumlar olabilir. Elon Musk bence Twitter'ı alarak büyük bir hata yaptı. Hem değerinden fazla para ödedi hem de Twitter'ı resmen batırdı. Öyle ki Google'a Twitter nasıl silinir diye aratanların sayısı yüzde beş yüz artmış. Tabii ben bu verileri bir hafta önce falan okumuştum. Şu anda yüzde sekiz yüz bile olmuş olabilir. Ulan adama bak ya. Ben daha Pingui mi yoksa süt dilimi mi diye karar veremezken adam bir anda Twitter'ı almaya karar veriyor. Bu arada Pingui daha iyi. Lütfen tartışmayalım. Bu konu tartışmaya kapalı. Neyse zamanla göreceğiz bakalım ne olacak. Bu durumu elimden geldiğince takip edeceğim ve sizlere sonuçları aktaracağım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.